Hoş geldiniz. İsmim Büşra Gürses, Mavili Akademi Biriminde eğitim sorumlusu olarak görev yapıyorum. Her hafta salı günü olduğu gibi bu hafta salı da bir webinarda sizlerle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu haftanın konusuna değinecek olursak, bu hafta sizlerle hastane binalarında yangın algılama ve alarm sistemlerinin projelendirilmesi hakkında konuşuyor olacağız. Bu bağlamda ilk olarak hastane binalarında hangi yangın riskleri var? Bunlardan bahsedeceğiz. E, hastane binalarında yangın alarm sistemi projelendirilirken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Hangi standart ve yönetmelikleri baz alıyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu standart ve yönetmeliklerin maddeleri neler? Ve son olarak da e, hastane binalarında kullanılan yangın algılama ve alarm sistemlerinin grafiksel olarak izlenmesi ve yönetimi konusundan bahsedip konuyu tamamlıyor olacağız. Günümüzde artan nüfus, gelişen teknolojiyle birlikte birçok hastane ve entegre sağlık tesisleri inşa edilmiştir. Hem nitelik hem nicelik olarak gelişen bu yapıların da yangın riskine ve oluşabilecek yangınlara karşı korunması çok önemli hale gelmiştir. Hastanelerde yataklı hastaların hareket kabiliyetlerinin düşük olması, beraberinde durumları itibariyle tahliyelerinin yavaş ve özenli yapılması gerektiğinden olası yangınların en erken şekilde algılanması, gerekli uyarıların yapılması, mekanik ve elektrik sistemlerin önceden belirlenmiş senaryoya uygun yönetilmesi hastanedeki yaşam koşullarının sürekliliği açısından çok önemlidir. Hastane binalarındaki yangın risklerine bakacak olursak, yangın ve yangının etkileri en kısa sürede kontrol altına alınabilir ve yangının oluşma aşamasında hastalar aynı kat içerisinde yeterli yangın direncine sahip güvenli bölümlere tahliye edilebilirlerse can kaybı yaşanmadan mevcuttaki tehlike atlatılabilir. Hastane binalarındaki yangın anındaki süreç yönetimi az önce aktardığımız gibi sağlanamazsa maalesef can kayıplı son derece üzücü felaketler yaşanabilir. Tüm bu yaşanması muhtemel felaketleri önleyebilmek için hastane binalarında yangın algılama ve alarm sistemlerini erken algılamayı sağlayacak ve algılama sonrasında da konfor ve acil durum senaryolarına göre mekanik ve elektrik sistemleri yönetecek özellikte gerekli donanımları ve yazılımı kapsayacak şekilde projelendirmek ve tesis edip işler hale getirmek oldukça önemlidir.
Yangın her an çıkabilecek bir tehlike olduğundan öncelikle olayın gecikmeden fark edilebilmesini sağlayacak sistemlerin kurulması oldukça önemlidir. Bu sistemlerin kurulumunun yanı sıra hastane gibi yerler yedi yirmi dört hizmet verdikleri için yangın algılama sistemlerinin de sürekli olarak çalışır durumda kalması gerekmektedir. Bununla birlikte yangın sistemi acil bir durumda tüm hastaneye etkili ve doğru bir şekilde uyarı verebilmeli. Hangi odalarda hareket kabiliyeti kısıtlı ve binayı tahliye etmek için yardıma ihtiyaç duyan konuklar varsa bunların da farkında olacak şekilde tasarlanmalıdır. Yangın alarm sistemleri alarm kaynağına en hızlı ulaşacak şekilde ve kullanıcıyı da en doğru şekilde bilgiyi elde edebileceği şekilde tasarlanması gerekir. Tüm bunların yanı sıra yangın durumunda hastanede bulunan havalandırma sistemlerinin, asansörler gibi çevre sistemlerin de yangın algılama sistemi tarafından dolaylı olarak yönetilmesi gerekmekte ki sadece yangının algılanması yeterli değil, yangının bilgisine göre binanın uygun bir tahliye planı ile tahliye edilmesi de gerekmektedir. Bu ve benzeri tasarlamaları yaparken de hastane gibi sağlık yapılarında yangın algılama ve alarm sistemi projelendirirken hangi standart ve yönetmelikleri baz aldığımızı ve bu standart ya da yönetmeliğin hangi maddelerine göre bu süreci yürüttüğümüze bakalım. İlk olarak binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliği inceleyelim. Ülkemizdeki mevcut binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik ve standartlarda maalesef hastaneler için ayrı bir sınıflandırma bulunmamakta. Hastane binaları otel, okul, iş merkezi ya da konut gibi, e, alanlarla aynı tehlike sınıfında yer almasına rağmen kullanıcı profilinin hareket kabiliyetinin farklı olması ve benzeri sebeplerden ötürü aslında diğer yapılardan mutlaka ayrılması gerekmekte. Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmeliğin konumuzla ilgili maddelerine bakacak olursak toplamda beş tane maddemiz var. İlk maddemiz asansörlerin özellikleri. Yönetmeliğin altmış ikinci maddesinde yer alıyor. Asansörlerin özellikleri ilgili şöyle bir tanımlama yapıyor yönetmelik, yangın yönetmeliği. Yüksek binalarda ve topluma açık yapılarda kullanılan asansörlerin belirtilen esaslara uygun olması gerekir. Nedir bu esaslar?
Asansörlerin yangın uyarısı aldıklarında kapılarını açma, açmadan doğrultuları ne olursa olsun otomatik olarak acil çıkış katına gidecek ve kapıları açık bekleyecek özellikte olması gerekir. Ancak asansörlerin gerektiğinde yetkililer tarafından da kullanılabilecek elektrikli bir sisteme sahip olması da beklenir. Bu asansörlerin olması, sahip olması gereken ilk özellik. Bir diğeri ise asansörlerin yangın uyarısını aldığında kat ve koridor çağrılarını kabul etmemesi gerekir. Son olarak da birinci ve ikinci derece deprem bölgelerinde bulunan yüksek binalarda deprem sensöründen uyarı alarak asansörlerin deprem sırasında durabileceği en yakın kata gidip kapılarını açıp hareket etmeyecek tertibat ve programa sahip olması gerekir diyor yönetmelik asansörlerle ilgili. Bir diğer konuyla ilgili madde ise yetmiş sekizinci maddede yer alan yağmurlama sistemi alarm istasyonları. Bu maddede de şöyle bir bilgi aktarılmış. Bir binada yağmurlama sistemi ve otomatik algılama sistemi kurulması halinde yağmurlama sisteminin alarm istasyonları ve akış anahtarları yangın alarm sistemine bağlanır. Yağmurlama sisteminden gelen alarm uyarıları yangın kontrol panelinde ayrı bölgesel alarm göstergeleri olarak izlenir. Hat kesme vanalarının, izleme anahtarlarının ve yağmurlama sistemine ilişkin diğer arıza kontaklarının da aynı şekilde yangın alarm sistemi tarafından sürekli olarak denetlenmesi gerekir. Binamızda yağmurlama sistemi varsa bunun yangın algılamaya entegre olmasını ve mevcuttaki hata durumlarının ya da akış anahtarının, e, yangın alarm sistemi üzerinden izlenmesi gerekliliğinden bahsediyor burada. yetmiş dokuzuncu maddede ise gazlı söndürme sisteminin alarm ve arıza çıkışlarına ilişkin bir bilgilendirme yapıyor. Şöyle bir bilgilendirme var bu maddede de. Bir binada gazlı söndürme sistemi kurulması halinde aynı binada algılama ve uyarı sistemi varsa gazlı söndürmenin alarm ve arıza çıkışları yine yangın alarm sistemi üzerinden izlenmeli diyor yönetmelik yetmiş dokuzuncu maddede. sekseninci maddemiz var bir de duman kontrol sistemleri ile ilgili. sekseninci maddede de şöyle bir bilgi veriyor. Bir binada duman kontrol ve basınçlandırma sistemleri kurulması halinde bu sistemlerle ilgili arıza ve konum değiştirme sinyalleri yangın kontrol panelinde yine ayrı bir bölgesel durum ve arıza göstergeleri olarak izlenir ve gerekli durumlarda da kontrol edilir.
Duman kontrol ve basınçlandırma sistemlerinin el ile kontrolleri ayrı bir kontrol panelinden yapılacağı, yapılabileceği gibi belirttiğimiz gibi izleme panelleri birleştirilerek yangın alarm sistemi bünyesinde de gerçekleştirilebilir denilmektedir. Yani buraya kadar aktardığımız noktalarda binada yardımcı sistemler, çevre sistemler diye nitelendirdiğimiz diğer sistemler varsa gazlı söndürme olabilir, sprinkler olabilir, e, duman kontrol sistemleri olabilir. Mutlaka bu sistemlerin yangın algılama ile entegre olması ve e, stabil bir şekilde çalışıyor olması gerekliliğinden bahsediyor yönetmelik. Konumuzla ilgili bir diğer madde seksen birinci madde sesli ve ışıklı uyarı cihazları. Sesli ve ışıklı uyarı cihazları ile ilgili de şöyle bir bilgilendirme yapıyor, e, yönetmelik. Tahliye uyarıları aşağıda belirtilen istisnalar dışında hem sesli hem de ışıklı olarak yapılır. İstisnalara bakacak olursak ilk olarak işitme engelli kişilerin bulunma ihtimali olmayan alanlarda ışıklı uyarı cihazı kullanılması mecburi değildir. Bir mahallede işitme engelli bir bireyin bulunma ihtimali yoksa oradaki uyarıyı sesli olarak da sadece sesli uyarı cihazlarıyla da yapabiliriz. Bir diğer madde ise şöyle, sağlık hizmeti amaçlı binalar için öngörüldüğü takdirde sadece ışıklı uyarı cihazlarının kullanılmasına izin verilir. Mesela hastanede bir ameliyat sırasında ameliyathanenin, e, yakınlarında birden bir siren devreye girecek olursa oradaki kişilerin dikkati dağılabilir, istenmeyen farklı sonuçlar meydana gelebilir. Bu yüzden yönetmelik bunu öngörerek sağlık hizmeti amaçlı binalar için öngörüldüğü takdirde sadece flaşörle uyarı yapılmasına izin veriyor. Tahliye uyarı sistemlerinin de aşağıda belirtilen istisnalar dışında yapının tamamında devreye girmesi isteniyor. Bu istisnalara bakacak olursak yapısı itibariyle tamamının birden boşaltılması mümkün olmayan binalarda başlangıçta sadece yangından etkilenen ve etkilenecek olan bölgelere uyarı sistemleri ile uyarı verilir. Böyle bir durumda binanın düzenli bir şekilde boşaltılabilmesi için uyarı sistemiyle diğer bölgelere de kademeli olarak uyarı yapıp, e, bu şekilde bir projelendirme sağlayabiliriz. Hastane gibi, e, büyük alışveriş merkezleri gibi, iş merkezleri gibi yapısı itibarıyla birden tahliyesinin mümkün olmadığı binalarda tahliye uyarısının önce yangının olduğu alana, daha sonra etkilenebilecek alanlara verilip bu şekilde kademeli bir tahliye sağlanmasını öngörüyor yönetmelik.
Bir diğer maddemiz ise bu konuyla ilgili yaşlılık, fiziksel ya da zihinsel yetersizlik ya da benzeri sebeplerle kendi başına dışarı çıkamayacak kişilerin olduğu binalarda sadece bu kişilerin bakımları ve binalardan tahliyeleriyle ilgili görevli personele yangın uyarısı verilmesine izin verilir. Ee, bir yaşlı bakım evi olabilir bu maddeyi örneklemek gerekirse. Buradaki kişiler fiziksel yetersizliklerinden dolayı yangından ya da acil bir durumdan kendileri tahliye olamayacakları için onları da paniğe sürüklememek için bu kişilerin bakımları ile ilgili görevli personele yangın uyarısı, sadece onlara yangın uyarısı yapılabilir diyor yönetmelik seksen birinci maddesinde. Ve konuyla ilgili yönetmeliğin son maddesi acil durum kontrol sistemleri seksen ikinci madde. Burada da şöyle bir bilgi aktarılıyor. Yangın halinde otomatik olarak gerekli kontrol fonksiyonlarını yerine getirecek acil durum kontrol sistemlerinin yangın sırasında kapanması gereken yangın kapılarını ve diğer açıklıkları kapatma amaçlı cihazları normalde açık durumda tutan elektromanyetik kapı tutucu ve benzeri cihazları serbest bırakmak, merdiven yuvaları ve asansör kuyuları basınçlandırma cihazlarının devreye sokulması, duman kontrol sistemlerinin işlemlerini yerine getirmesi, acil durum aydınlatma kontrol işlemlerini gerçekleştirmesi, güvenlik ya da benzeri sebeplerle kilitli tutulan kapıların ve turnikelerin açılması, asansörlerin yapılış özelliklerine bağlı olarak yangın esnasında kullanımının engellenmesi ya da tahliye amacıyla itfaiye ya da eğitilmiş bina yangın mücadele ekipleri tarafından kullanılmasını sağlaması özellik ve fonksiyonlarına sahip olması gereklidir. Acil durum kontrol işlemleri yangın alarm sisteminin donanım ve yazılım bütünlüğü içerisinde bulunan kontrol birimleriyle gerçekleştirilir ve kontrol edilen sistemin ya, ya da cihazlarla ilişkisi bulunan güvenlik sistemlerinin bina otomasyon sistemi gibi diğer sistemler tarafından yapılabilecek her türlü kontrol ve kumanda işlemlerinin yangın ya da benzeri bir acil durumda yangın kontrol panelinden yapılacak hiçbir işlemi engellememesi gerekir. Binada bulunan mevcut çevre sistemlerin acil durum kontrol sistemlerinin yangın algılama sistemine entegre edileceği ve yangın algılama sistemi üzerinden kontrol edilmesi gerekliliğinden bahsediyor bu maddede. Ancak diğer sistemlerden yapılacak hiçbir kontrolün, hiçbir müdahalenin de yangın algılama sisteminin önceliğinin önüne geçmesine izin vermiyor yönetmelik.
Hastane binalarında projelendirme yaparken bir diğer baz aldığımız kılavuzumuz E N elli dörde on dört standardı. E N elli dörde on dört standardının da bu konuyla ilgili on dördüncü maddesinde bir bilgi aktarılıyor. Bu bilgi de şu şekilde: diğer yangından korunma sistemlerinin işletimi maddesi altında yer alıyor. Yangın algılama ve alarm sistemi aşağıdakiler gibi yangın korunma sistemlerini başlatma sinyali sağlamak için kullanılabilir. Hangi sistemler bunlar? Otomatik yangın söndürme sistemleri, duman ve ısı kontrol sistemleri, yangın kapılarının serbest bırakılmasını ve kapanmasını tetikleyen sistemler ve son olarak da ses tahliye sistemleri. Ve şöyle bir dipnot var bu maddenin devamında. Diğer yangından korunma sistemlerinin çalışması ya da arızalanması, yangın algılama sisteminin doğru çalışmasını ya da başka sistemlere sinyal vermesini tehlikeye atmamalıdır. Yönetmeliğin de seksen ikinci maddesinde belirttiği gibi diğer yangından korunma sistemlerini yangın algılama sistemi üzerinden tetikleyebilirsin, başlatabilirsin. Ancak onlarda oluşabilecek herhangi bir arıza yangın algılamanın doğru çalışmasını engellememelidir diyor E N elli dörde on dört standardında da. Tüm bu bilgiler ışığında hastanelerde projelendireceğimiz yangın algılama ve alarm sistemlerinin aslında diğer tüm sistemlerin bağlı olduğu, gerekli acil durumlarda da diğer bütün sistemlerle entegre çalışması gereken çok önemli bir sistem olduğunu görebiliyoruz. Kontrol edebileceğimiz sistemlere bakacak olursak entegrasyon ışığında yangın anında asansörlerin kontrolü, yangın anında yine asansör kuyularının ve yangın merdiven boşluklarının basınçlandırma sistemlerinin kontrolü, yangın anında yangın bölme kapılarının elektromanyetik tutucularının kontrolü gibi kontrol işlemlerini, e, yangın algılama ve alarm sistemi üzerinden yapabiliyor olmamız gerekiyor. Buna ilave olarak, e, yangın anında yine geçiş kontrol sistemlerinin, turnikelerin kontrolü yapılabilir. Sulu söndürme sistemlerinin kontrolü ya da izlenmesi yapılabilir. Yani binada mevcutta aklımıza gelebilecek, e, diğer tüm çevre sistemlerin yangın algılamayla entegre edilmesi, izlenmesi, gerekli durumlarda da yangın algılama sistemi üzerinden kontrol edilebiliyor olması gerekiyor. Hem yönetmelik hem de standart bu şekilde olmasını istiyor.
Bu noktaya kadar verdiğimiz tüm bilgiler ışığında tüm yangın santrallerinin ve entegre edilen diğer sistemlerin de tek bir merkezden izlenebilmesi, aynı zamanda yönetilebilmesi de önem kazanmaktadır. Bunun için de aynı ağdaki santraller ve santrallere entegre edilmiş bütün sistemlerin yangın algılama ve e, alarm sistemlerinde uzaktan grafiksel izleme ve yönetim yazılımlarıyla izlenmesi sağlanmalıdır. Binada bulunan, mevcut, mevcutta bulunan e, yangın algılama ve alarm sistemlerini uzaktan izleme yazılımlarını, grafik yazılımlarını entegre ederek tek bir noktadan bütün projeyi, bütün mahalli izleyebiliriz. Şayet varsa binada I P kamera, bunu yangın algılama sistemiyle entegre edip yangın anında yangının geldiği noktadaki kameranın açılmasını, e, orada canlı bir izleme yapabilmeyi sağlayabiliriz. Ve bu şekilde yangının tespitini çok daha hızlı gerçekleştirebiliriz. Asınsız bir alarm varsa bunu yine kamera vasıtasıyla tespit edebiliriz. Sonuç olarak başta sağlık yapıları olmak üzere tüm yapılarda yangın algılama ve alarm sistemlerinin amacına uygun olarak tesis edilmesi için proje aşamasında ilgili yönetmelik ve standartların istekleri öncelikle karşılanmalıdır. Ayrıca binanın yangın bazlı acil durum senaryosu belirlenerek bu senaryo işlemlerini gerçekleştirecek gerekli donanım ve yazılımın da bütünsel olarak projelendirilmesi gerekir. Gerekli donanımlar ve yazılımsal, yazılımlar ulusal ve uluslararası standartlara uygun olarak seçilmeli. Montajlar ve devreye alma süreci yetkin personellerce yapılıp devreye alma sürecinden sonra sistemin sağlıklı çalışabilmesi için periyodik bakımlarının yine yetkili personeller tarafından gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Varsa konuyla ilgili sorularınızı alabilirim. Evet, sanıyorum şu an için yok. Ee, bizlere ulaşmak isterseniz akademi et mavili nokta com nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz webinarımızı ve daha öncesinde gerçekleştirmiş olduğumuz geçmişe dönük tüm webinarlarımızı YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz ve tüm sosyal medya hesaplarımıza da Mavili Elektronik yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.